Şimdi Kur'an-ı Kerim'de zina edenlere recim cezası yok. Güya bir ayet inmiş imiş, lafzı neshedilmiş imiş, manası devam ediyormuş, muş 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 artık onlara ne derseniz deyin. Her türlü alayı hak eder çünkü bu tür ifadeler. Hazreti Ömer bir gün hutbe okuyormuş da demiş ki işte Kur'an-ı Kerim'den bir ayet var. Ömer ayet uyduruyor demeseydi ben bunu Kur'an'a yazdıracaktım. Deneceğinden korktuğum için yazdırmadım. Her tarafı berbat ifadenin. Yani ne biçim laf madem. <laughs> Böyle laf olur mu? Heyetin başında sen vardın. Hazreti Ömer çok etkili bir insan olduğu için uyduranlar hep ona mal ediyorlar. Ömer dediyse kimse sesini çıkaramayacak. Bir de Peygamber Efendimizin soyundan gelen Hazreti Ali, Hazreti Abbas, onlara mal ediyorlar. İşte yaşlı bir kadınla yaşlı bir erkek zina ederse ikisini de muhakkak recmedin. Yani taşlayarak öldürün. Şimdi yaşlı kadın eşşeyha. Eşşeyh var Arapçada. Ama eşşeyha diye bir kelime yok. Uyduran adam becerememişti uydurmasını. Arapçada eşşeyha diye bir kelime yok. Şimdi diyor Arapçacıya sordum diyor. Eşşeyha diye bir kelime var mı? Demiş ki vallahi biz sizin yalancınızız demiş. Siz hadisçiler diyorsunuz ki böyle bir hadis var. Biz de peki varsa var, yoksa Arapçada böyle bir şey yok. Siz bu hadisin sahih olmadığını söylerseniz biz de böyle bir kelimenin olmadığını söyleriz demiş.